Evet, highway. Highway'i de nasıl yapacağımı bilemedim. Şuradan şuraya bir bypass yapacağım. Çok saçma oldu ama yapacak bir şey yok. Merak ediyorum. Adam can çekişiyor derken gittik. Evet efendim. Bugün Mexico City'yi yaptık. Yalnız gördüğünüz gibi çok tatmin edici bir skor olmadı. O yüzden onu yayınlamadım. Los Angeles'ı yapalım. Şimdi hop ayıralım. Şöyle devam etsinler. Çok fazla vermiş. Hadi bari kullanalım. Çok sevmiyorum. Bunlar tıkanıyor sonunda. Şöyle ayrı yapıyorum. Şöyle ve aşağı alıp böyle gidelim.
Zaten roundabout'a doyduk. Lamba alalım. Yollar bu arada az geliyor. Fark ettiyseniz. Şöyle yaptım. Mecburen kaydıramayacağım için. Evet, şu an sıkıntı başladı. Şimdi bu böyle gitmeyecek tabii. Orası çok çabuk şişer. Bu ortamda çok fazla lükse yer yok. Hani ayrı ayrı olsun demek ki. O yüzden şöyle vereceğiz mecbur. Gördüğünüz gibi. Devam edelim.
Evet. Bunu nereye, nasıl oraya veririm? Hiçbir fikrim yok. Mecburen şu durumda şöyle vereceğiz artık. Yine bunu böyle vereceğiz bu durumda. Ya da bunu aşağıya veremiyorum daha fazla. Hop. Tabi buradan oraya da gitmesin. Şöyle. Evet. Şöyle verdik. Şunları şöyle verelim. Evet. Saçma oldu ama yapacak da bir şey yok. Şimdi şöyle verelim. Şunu da şöyle verelim. Zaten görüyorsunuz çok karmaşık bir yapı oluştu. Büyük skorlar beklemiyorum açıkçası.
Şöyle gitsin. Şöyle. Uf. Şimdi bu evleri buralara dizdi. Buradan buraya gelip gidebileceği tek yol burası. Hani ne diyebilirim? Biraz bekleyeceğiz burayı vermek için. Bu kötü. Bu kötü oldu. Şimdi hem şunu vermemiz lazım. Hem bunu vermemiz lazım. Bunu verdik bir şekilde. Güzel oldu. Bunu yalnız yukarı ve aşağıyla birleştirmemiz gerekiyor. Şöyle burayı vereceğiz. Üst yolu da şöyle vereceğiz. Hop hop hop. Şimdi dikkat ettiyseniz yavaş da oynuyorum. Çünkü patlıyor.
Yani bu kadar da uzağa yine konulmamalı ya. Şimdi bunu buraya verdik. Versek ne olur? Neden? Şuraya kadar getirebiliyorum çünkü. Hani vermesem ne oluyor? Yani hani bekleyeceğiz ya. Bir şekilde vermem lazım. Bekleyeceğiz. Oy. Yani hile gibi şunu kullanabiliriz bir müddet ama yetmiyor. Hadi kullanalım. Şunu da şöyle verelim. Da böyle veremiyoruz.
Ha, iyice kalabalıklaşıyor. Tabii ev krizi, asfalt krizi var. Yani çok yoğun bir şekilde. Asfaltları bildiğiniz karneyle dağıtıyorlar. Hani kırmızıları bağlamam gerekiyor bir an önce ama bağlayamıyorum. Sağ olsun onlar da hiç şey gelmiyor. Bekleterek. Şimdi şu durumda otoban alamadık tabii ki. Yani şurada otoban alacak durumumuz mu var diyeceğim size. Şöyle yolu çizdik. Şunu da şöyle veriyorum. Hop, böyle bağladım. Bakalım ne çıkacak.
Şimdi bunu nasıl bağlayacağız diyorsunuz. Sıfır yolumuz var. Elimden geleni <laughs> bağlamaya çalışıyorum ama olmayacak. Hele şu yani çok pazarı bekliyorum. Ha, Sunday Funday, hadi bakalım. Yeşiller çok kötü durumda. Köprü alsam yani yol da lazım. Dur şimdi bir saniye. Şimdi bu yeşilleri toplayacağız abi gençler. Bu yeşillerin buraya gitmesi lazım. Burada büyük bir kriz var. Sen gel aşağı. Sen de gel. Sen de gel. Sen de gel. Buna yapacak hiçbir şey yok. Böyle. Sen artık yukarıya da şöyle gel.
Oo, buraya aldık. Şimdi sinyali aldık da 3 yol kaldı. Hop, bunu bağladık. Bunu da bağladık. Bunu veremiyoruz. Bir otoban aldık. Dur bakalım. Otobanla ne yapabiliriz? Otobanla şuradan şuraya verebiliriz. Deneyelim bakalım ne çıkacak. Oo. Şimdi bunu buraya verdik. Yeşilleri çözdük. Şöyle bir bypass yapabilir miyim diye düşünüyorum. Orayı oraya verdik. Bunu buraya verdik. Bunu buraya verdik. Bunu buraya verdik. Bunu buraya verdik. Burası gördüğünüz gibi tıkandı. Ama tıkanması yani şurası olduktan sonra ne yazar? Artık ben kill switch'e basıyorum. Evet. 633. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Yaklaşık yine 23 dakika sürdü. Yine iyi oyunlar diliyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.